Ben buraya top zıplatmaya değil, rakiplerimi zıplatmaya geldim. Korkun benden.
Böyle durduğuma bakmayın. Kolay lokma değilim.
Çok bir iddiam yok ama korkarsanız sevinirim.
Balonun değil ama sizin havanızı almaya geldim.
Kalecinin fotoğrafını çekmeye geldim.
Amerikan pastasını çekmeye geldim.
Ben normalde bubble bath severim. Bugün bubble ball varmış. Bununla idare edeceğiz.
Lan güneş gidiyor güneş. Çakallar çak çak çak. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Özkan'la beraber balon futbolu oynayacağız. Buyurun Özkan Bey.
Ben sadece ben değil, ben ve ekibimle. Ekibimi toplayıp geldim buraya. Sizi halı sahaya gömmeye geldik. Çok iddialıyız.
Çok da.
Şimdi <laughs> hafif iddialıyız.
Biraz.
İddialıyız.
Biz de mütevazi bir takımız.
İddia.
Gerçi takım yok, daha seçmedik ama.
Takımları seçelim, tamam.
Seçeceğiz ama şimdi birazdan.
Takımları nasıl seçelim?
Çok yaratıcı bir fikrim var.
Adam al. Buyur.
Taş, kağıt, makas yapalım mı?
Tamam.
Hiç düşünmemiştik önceden böyle bir şey.
Kazanan adam al. Tamam, adam alarak başlayalım, tamam.
Tabii hadi yapalım.
Adam al. 3 olan mı kazansın?
Bir olan kazansın.
Nasıl ya, tek değil mi?
<laughs> Hadi 3 olan kazansın hadi.
3 çok mu uzun olur?
Yok yok 3 olsun ya.
Tamam hadi.
Video 10 dakika olsun.
1 1 1 2 1
3-1.
Yeah!
Çok sevinme.
Ben stoperim abi.
Sen de onu al ya.
Efe'ydi değil mi senin isim?
Baksana onda da.
Ben Efe'yi aldım.
İyi yaptın. Ben de Mehmet'i aldım.
Efe'yi aldım. Kim daha kalıplı?
Tamam, ben de bu adamını aldım.
Senin isim neydi başkan?
Kaan.
Kaan'ı aldım ben.
Tamam. Emre abi aldım ben de.
Bir dakika, fazla fazla arkadaş benden mi ilk yarı? Senden olsun.
Benden olsun. Hadi bakalım.
Bak ben kazandım, sana verdim.
Tamam. Hadi bakalım. Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Adam zaten benim adam. Şimdi ne olduk?
Ne oldu?
Benim takımım gelsin.
Başkan biz turuncuyuz, siz yeşilsiniz.
Mehmet gel.
Ne dedin sen?
Şimdi bak teknik olarak
Parçalayacağız. Hazır mıyız? Bir dakika, nasıl giyildiğini ben bilmiyorum ama.
Ben de bilmiyorum abi.
Dikine girmek ister misin?
Böyle olmadı ya.
Şimdi sen bizi çok şey yapma hocam. Tamam, sen bizim takımı kolla.
Kardeşim ben şerefli bir insanım, benim bir fiyatım var.
Tamam mı? Fiyatın nedir hocam?
Fiyatımı sen işte ona göre halledeceğiz ama.
Çıkışta anlaşırız. Tamam, çıkışta anlaşırız.
Tamam.
Onu şey yaparız.
Tamam halledeceğiz ama.
Sen bizi koru. Ben zaten ufak tefek adamım.
Tamam kardeşim. Hadi. Sendeyim.
Bunları kurguda kesiyoruz.
deneyelim.
Nasıl kalkacaksın hocam?
Rövaşata mı deniyor?
Öyle değil.
Bende klostrofobi var lan. Şu an anladım.
Kanka sen önünü görebiliyor musun?
Ben mi? Ben hiçbir şey göremiyorum. Klostrofobim varmış benim şu an.
Bir dik dursana.
Bu zaten benim boyum.
Bir dik dursan bakayım.
Benim boyumda bu.
EA Sports. Not the game. And when again, says the goalkeeper, did not sing have no cannot to win at the moment their passenger there as Özkan second and Uğur Can Akgül is the goalkeeper. Man, bitti la bitti, İngilizcem bitti, hadi maça gir.
Kaç kaç kaç.
Korner.
Korner. Korner var mı? Hakem
Var var, olmaz mı korner ya?
Kapattım lan.
Oha ne yap? Tamam bana gol atmaz.
Korner.
Cebelleşiyorum ya. Ne Özkan ne?
Nereye kaldırsın ya?
Nasıl ya? Gözükmüyor ki bir şey. Göremiyorum. Kaleyi koru Mehmet.
Vallahi dalağım şişti. Ah, dalağım şişti. Oh.
Koşmak çok zor bunlarla ya.
Lan Ahmet gel yanıma gir gel. Göremiyorum gel.
Oyuncu değişikliği.
Aa.
Maçın ortasında oyuncu değişikliği mi olur?
Ne oldu lan?
Dalağım şişti dalağım. Oğlum beni çıkar lan.
Kardeşim gel, ben sizin takımdayım.
Ya hocam bir dakika.
Ah. Oh. Ben hakemim hacı.
Bizim takım kim kim ya?
Tamam mıyız? Oğlum top nerede lan?
İçerideyim Mehmet. Nereye attın ama?
Devam ki. Ha, hakemim ben. Tamam. Durum 1-1.
Ben buradayım.
Başlayayım mı? Evet.
İyi kilo vereceğim ha.
Faul yok mu hocam?
Yavrum arkadaşına versene. Ne Allah seni. Korner. Korner.
Kaleye gir. Oğlum ne yapıyorsun? Vur vur.
Eyvallah ki. Korner. Korner ya. Korner kullan arkadaşım. Hakem yok burada. Gel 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 gel.
Sayın seyirciler, şu Uğurcan denilen herif bizim ağzımızı aldı, onlara korner verdi.
Arkadaşım oyunu oyna, topunu oyna. Şike söylentileri yalandır.
Devamında gol oldu.
Ben yaşamayayım mı ya? Ben öleyim mi ya? Vur lan!
Çıkar dışarı. Hocam!
Ne var lan, ne var?
Ne oldu ya?
Hocam
Bir tane topa bir tane. Allah'ını seven defans, kale boş lan. Kale boş kale.
İlk yarı biter.
Buradaki bazı arkadaşların ömrü fazla kalmadı.
Şu. Bir vuruşluk canı var onun zaten.
Hangisini diyor? Sakallıyı mı diyor?
Yok ya şu onun yanındaki
O şeyi mi? Özkan Sağın denilen adam mı?
Ufacık bir şey.
Ya onu...
Benden bir isteğiniz varsa hemen şey yapalım, halledelim yani.
Şimdi bak.
Kanki bak ben tatlıcıyım. Sen bu maçı bize ver, istediğin
Sen kerane tatlısı getirirsin.
Senden bir şey
Sen boş ver.
Hayır bak,
senden bir şey yapmanı istiyorum.
Buyur kardeşim.
Bunları tahrik edecek alenen bize böyle kararlar ver. Ve kararlarını uygulat.
Çok güzel. Uygulatacağım.
Uygulatmayan
Uygulatmayanı burada
bip koyarız, sıkıntı yok.
S**ler.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ters takmışız. Hiç söylemiyorsun ha kamera. Hakem niye uyarmıyorsun?
Ben sendenim.
Ben 2 saat burada bağırıyorum göremiyorum diye kimse beni dinlemiyor ya.
Boş ver, ben sendenim. Sen ters tak, düz tak, yan tak, istediğin gibi tak.
Tamam bu böyleymiş ya.
Sen hallet o işi.
Kimse burada söylemiyor.
Gel lan götür beni gel.
Gel çek çek geriye, çek geriye vurma. Devam. Devam. Buraya da ya. Ölüyordum ama. Ne faul?
Adama vurdu.
Ne faul ya?
Değil değil.
O değil mi?
Aha.
Mehmet.
Mehmet sana güvenmiyoruz.
Öldüm amına koyayım.
Özkancığım bir şey var mı kardeşim? Oğlum bu adam benim gelir kaynağım.
Bir şey var mı mı?
Gol! 3-3.
Efe benden uzak dur ya. Yoruldum zaten. Aa, ama bak böyle olursa ben oynayamam ha.
Penaltı.
Ne? Ya.
Ben kullanırım. Hakem orta noktayı gösterdi.
Ya burada hakeme mi saldıralım?
Ya kardeşim bir dakika. Bir şey Bir şey ağzımdan şey çıktı.
Hakeme mi saldıralım?
Ağzımdan şey çıktı. Penaltı lafı.
Ya ağzımdan çıkmış bulundu.
Neye penaltı çaldın çok merak ediyorum. Ne gördün? Anasının namını ne oradan ne penaltı? Gol! Ama koyarım ha.
Lan nasıl gol?
Gol! Çizgiye geçti. Bilekten döndü o.
Vur!
Ya!
Oyna!
Bende. Buradayım da.
Avantaj! 5-4 Özkan Sağın'ın takımı kazandı.
Her türlü haksızlığa karşı boyun eğmedik.
Son oyunu oynuyoruz acı. İki takım birbirine çarpacak.
İlla ölelim istiyoruz.
Son ayakta kalan takımdan kim olursa o takım kazanır.
Yandık.
Bu işten biz zararlı çıkarız. Bandit gibi adamlar var ama.
Kötü yan
Şuna bak.
Bizim taktiğimiz şöyle. Ben Uğur'u gaza getirdim. Biz 4 kişi olduk. Onlar 3 kişi, tamam mı? Yani bizden bir kişi boşa düşüyor. Şimdi en kalıpsız olduğumuz için.
Ne oluyor oğlum? Kurtuluş Savaşı'na mı gidiyorsunuz lan?
İsterseniz ben kendimi boşa çıkartayım. Üçünüz adam seçin. Ya hocam bir ilerle ya.
Şey lan sizin takımın çekimini alalım diye.
Tamam bir dakika, biz taktik yapıyoruz.
Kaydı açsana bir ne izlemiş.
Beni korumaya oynarsan savrulursun işte. Direkt hedefine odaklansan ben kendim kurtulurum.
Tamam.
Beni alın lan! Beni alın!
O konuşan korkak mı?
Abi bir dakika.
Aynen. Konuşandan bir şey olmaz.
Saldırmaz.
Safi rüzgar.
Bugün balon futbolu oynadık. 4'e 3. 1-0 yendiler. Sonra bunun rövanşını çarpışmayla yaptık. 1-1 yaptık. 4'e 3. Ben Sayın Özkan Bey'in yorumlarına bırakıyorum. Hiçbir şey demiyorum. Buyurun Özkan Bey.
Abi ben şeyi çok merak ediyorum. <laughs> Aykut Elmas ve
Ya oğlum ne alakası var şimdi?
Sizin ismi abi siz. Ne oldu abi?
Şimdi onu boş ver.
Evet.
Durum 1-1.
Evet. 1-1 mi? Tamam 1-1.
Bunun...
Ama ben bak biz uzun bir maçı yendik, kazandık.
Hı.
Onun karşılığında bir puan aldık. Siz de bundan mı bir puan almış oldunuz?
Ama 4'e 3 başkan. 4'e 3 hakem.
Hakem?
Hakem de sizdendi.
Hayır.
Hakem.
Evet.
Hem rüşvetimi yedi, hem karşı tarafa gitti.
Ben konuştum, anlaştım. Evet, rüşveti daha göremedik. Bunu ikinizle de ayrı ayrı
Hem karşı tarafa gitti.
Oğlum şey yapma, sonra
konuştum.
Yok ben bir
halledeceğim.
Bedava penaltı aldın.
daha. Ya ben kazanmış sayıyorum kendimi. Bizim takım gayet iyiydik.
Nasıl sen kazandın birader?
Lay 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 lay. Benim kanalımın linki aşağıda. Takip etmeyi unutmayın.
Bizim komisyonu unuttum.
Ağlama. Kardeşim içimizden değil kendinizden geçtiniz. Bak adamı deli ettiniz.
Hadi lan oradan. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Organizasyon için İzmir Organizasyonu'na teşekkür ederiz. Halı saha için de Arena Halı Saha'ya teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Ersin'le güldüreceğim, Korkut'la korkutacağım.